Bursada Bugün ekibi olarak bugün teleferik istasyonunun önündeyiz. Bakalım Bursalılar Uludağ'ı ne kadar sıklıkta ziyaret edebiliyorlar? Hep birlikte izliyoruz.
Mahalleli olarak inan ki 10 seneden beri hiç çıkmadım.
Neden?
Yani daha önce gördüğüm için bir daha da yabancılar gitsin. Yani ben fazla bir görünecek bir şey ya tabii yabancılar için vardı da biz daha önce sürekli gittiğimiz için pek bir ayrı bir özelliği artık yok.
Turistler sıklıkla geliyorlar gidiyorlar ama siz mahalleli olarak yani 10 yıldır gitmiyor musunuz?
Evet. Yani aynı o şekilde.
Fiyatlar hakkında ne düşünüyorsunuz peki?
Vallahi fiyatlarını da bilmiyorum. Herhalde cuma günü yarı fiyatını ama 50 lira mıymış ne? Öbür günler 80-90 lira mı? Tam fiyatını da bilmiyorum yani.
O civarlarda ne?
Ama gitmekte fayda var. Güzel yerler var yani. Görünmeye değer.
Teleferik semtinde çalışan bir esnaf olarak gözlemlemeleriniz neler teleferikle ilgili?
Ya teleferiğin şu an buraya fazla şeyi yok yani, faydası yok. Çünkü gelen yerli halk yok. Oradan zaten yabancılar da geliyor direkt otobüslerine binip gidiyorlar yani. Bize o kadar faydası yok. Hani esnafa.
Genelde tur şirketleri mi geliyor?
Turlar geliyor oradan zaten iniyorlar. İndikleri gibi de biniyorlar yine otobüslerine gidiyorlar.
Yani yerli halk gelmiyor mu çok?
Yani ha siz daha çok yerli halkla ilgileniyorsunuz ama yerli halk gelmiyor. Bilet fiyatları yüksek zaten onlar da. Yabancıya yönelik yani teleferik daha çok.
Peki siz bu semtte oturmanıza rağmen 10 seneye yaklaşıktır binmemişsiniz teleferiğe. Sebebi nedir?
Vallahi bindik bindik. Ne binelim? 50 lira 100 lira verir misin? 4 kişiyle gidersin 200 bin lira. Bir tane su 25-30 bin lira. Uludağ bizim için değil. Uludağ zengin için. Ne yapacaksın Uludağ'da?
Evet, hem bilet fiyatları pahalı.
Ya sen ne diyorsun ya? Bir bin bakayım göreyim seni. Ya bir su 25 bin lira olur mu bu gördüğün su ya? 1 liraya. Kazık yeri.
Turistler çok fazla geliyor.
Turist oraya gitmez. Oraya turist murist yok. Oraya Arap. Bizim gibi işte böyle görmeyin. Cahiller, mahiller. Ne yapacak turist? Adam yukarıda oturuyor, Türkçe bilmiyor. Adam yukarıda oturuyor, ayağında çorap yok. Adam yukarıda oturuyor, kıpkara çarçamur. Yani Uludağ, hele yani Uludağ bittik. Garsonu yok, komisi yok, restorantı yok, oturacak bir yeri. Ya bir su, ya bir su 25 bin lira olur mu kardeşim?
Çalışmalar yapılması lazım Uludağ için.
Ya tabii canım. Uludağ öyle mi olacak? Başkasının elinde olsa orası altın ya, altın yumurtlayan yer. 3-4 tane Arap geliyor, biniyor burada, o da zaten arabayla getiriyorlar. Gidiyor öyle dolaşıyor, 3-5 geziyor, geliyor. Faydası yok.
Siz mahalleli olarak 20 yıldır gitmiyorsunuz dibinizde olmasına rağmen.
Evet, 20 yıldan daha fazla da gitmiyorum. Vallahi.
10 senedir bilmiyorsunuz.
Aynen. Eyvallah.
Neden peki?
Pahalılıktan, geçim sıkıntımda kızım. Öyle.
Bilet fiyatları mı pahalı?
Yani emekliyiz. 3000 3 falan alıyoruz. 3000 lira. Yetmiyor ya kızım ya.
Ahmet Can Uysal.
Ahmet Bey, en son teleferiğe ne zaman bindiniz?
Bursalıyım ama teleferiğe daha önce hiç binmedim. Bir kere Telesiye'ye binmiştim. Pek çıkmıyoruz o taraflara. Biz Bursalılar Uludağ'a da gitmeyiz pek. Dışarıdan gelirler daha çok. Teleferiğe binmedim ama hiç.
Neden peki?
Ya daha böyle kış tatillerini pek sevmiyorum. Daha çok yaz sevdiğim için herhalde. Uludağ falan da öyle pek çıkmam yani. O yüzden.
Uludağ'ın yaz turizmi de var peki. Yani neden tercih etmiyorsunuz? Turistler oldukça akın ediyorlar.
Ben daha çok böyle su tatillerini, böyle deniz sıcaklarda böyle yüzmeli o tarz tatilleri seviyorum.
Peki bilet fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bilet fiyatları hakkında bilgim yok. Ne kadar bilet fiyatları?
Yani şu anda gidiş geliş 90 lira. Cuma günleri yarısı.
Bence uygun bayağı yani 90 lira. Yukarı kadar çıkıyorsun, orada duruyorsun. Bir de indiğin zaman toplam 90 lira çıkmak inmek. Uygun bence. Yani bu şu anki güncel fiyatlara baktığın zaman 90 lira pahalı olduğunu düşünmüyorum.